Merhabalar arkadaşlar. Yine EBOB EKOK sorusuyla beraberiz. Burada bir yol var. Yolun üst kısmında altı metre aralıklarla elma ağacı, aşağıda sekiz metre aralıklarla armut ağacı e, dikiliyor. Elma ağaçlarının her biri için birer kuş yuvası, yani her elma ağacına e, birer kuş yuvası yapılıyor. Fakat armut ağaçları şöyle oluyor. E, elma ağaçlarından ise karşısında armut ağacı olanları kuş yuvası. Bu arada yanlış bir cümle kurdum demin. Armut ağaçlarının her birine kuş yuvası yapılıyormuş. Armut ağaçları bunlar. Elma ağaçlarından ise karşısında armut ağacı olanlara kuş yuvası asılmıştır. Ve bu arazinin uzunluğu dört yüz metreden fazla ise en az kaç tane kuş yuvası vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bu arazinin uzunluğu altının bir katı ve sekizin bir katı. Hem altının hem sekizin katı. Bunların ortak katı olacaktır. altı, sekiz. altı ile sekizin ekoku kaçtır arkadaşlar? yirmi dörttür. Sonra ne yapacağız? E, burası yirmi dört metre. Yani bu uzunluk yirmi dört metre ve katları olabilir. Bize şöyle bir bilgi verilmişti. dört yüz metreden fazla diyordu. Şimdi arkadaşlar dört yüz metreden fazla olan yirmi dördün katını arayacağız. Şöyle olabilir. Ee, mesela on sekiz katını alsak yirmi dördün ne olur? otuz iki, yüz doksan iki, buradan da yirmi dört gelir. iki, üç, dört yüz otuz iki oluyor. Ee, bu biraz fazla geldi. Bir tane yirmi dört çıkardığımız zaman dört yüz otuz ikiden dört yüz sekiz metre bizim aradığımız kattır. Neden? Çünkü dört yüzü geçecek ve en az olmasını istiyoruz. Dolayısıyla dört yüz sekiz metre. Peki bu dört yüz sekiz metrede kaç tane armut ağacı vardır? Şimdi burada şu çok karışıyor. Mesela şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Burası yirmi metre olsa ben de on metre aralıklarla ağaç diksem yirmiyi ikiye böl on. Bir buraya dikerim. Şöyle on, yirmi. Yani yirmiyi ona böldük. on metre aralıklarla dikecektik. on, yirmi. iki tane diktik. Fakat başa da diktiği için aslında cevabımız üç olacaktır. Yani on metre aralıklarla dikiyoruz diye yirmiyi ona bölüp ikiyi işaretlemeyin. Başa da dikildiği için ona bir eklemeyi unutmayın. Dolayısıyla burada da aynı mantık var. Şimdi her armut ağacına biz dikkat ederseniz kuş yuvası. E, armut ağaçları sekiz metre aralıklarlaydı. O yüzden dört yüz sekizi sekize böleceğiz. elli bir kere var. Fakat bir de en başta olduğu için elli iki tane. Elma ağaçlarından ise karşısında armut ağacı olanlara kuş yuvası asılmış. Şimdi elma ağaçları altıda bir gidiyor. Karşısına nasıl armut ağacı e, denk gelir? E bu altı ile gidiyor, bu sekiz ile gidiyor. Bunlar yirmi dörtte kavuşuyorlardı dikkat ederseniz. Dolayısıyla yirmi dört metrede bir tam karşısında armut ağacı olacaktır. E, uzunluğumuz dört yüz sekizdi. Bunu yirmi dörde bölersek dört yüz sekizde yirmi dört kaç kere var? yüz altmış sekiz. E, burası da kaç kere olacak? yedi kere. E, dolayısıyla on yedi tane olacak. Fakat en başta olduğu için on sekizi yazmayı unutmuyoruz bu şekilde. Bir tane ekliyoruz. Dolayısıyla elli iki tane armut ağacı için on sekiz tane de e, elma ağacı için kuş yuvası e, dikildi. Daha doğrusu asılı. Toplamda yetmiş tane olacak. Bu soruda bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.